Güney Kutbu'ndan Grönland'e ard arda sıcaklık rekorları kırılıyor. Bu gidişle 2020 tarihin en sıcak yılı olacak. Amerikan Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi 2020'nin tarihin en sıcak yılı olma olasılığını %75 olarak hesapladı. Koronavirüs önlemleri sayesinde hava kirliliği veya sera gazı emisyonlarının sadece geçici olarak azaldığını söyleyen uzmanlar, iklim krizinin çözülmediğine vurgu yapıyor. Geride bıraktığımız Ocak ayında Güney Kutbu'nda sıcaklık tarihte ilk kez 20 derecenin üzerine çıktı. 2020'nin ilk ayı tarihteki en sıcak Ocak olarak kayıtlara geçti. Grönland'da da Nisan ayında 6 derece olarak ölçülen sıcaklık rekor kırdı. Doğu Avrupa'da ortalama hava sıcaklığının sene başından beri mevsim normallerinin 3 derece üzerinde seyrettiği belirtiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Los Angeles kentinde ise geçen hafta termometreler 34 dereceyi gösterdi. Dünya çapındaki ortalama sıcaklık 20. yüzyıl ortalamasının 1,14 derece üzerine çıkmış durumda. Salgın bilimin önemini gösterdi diyen araştırmacılar, dünya liderlerini bilim insanlarına kulak vermeye çağırdı. Araştırmacılar, somut adımlar atılmadığı takdirde hava sıcaklıklarının 50 yıl içinde 3 ile 5 derece arasında yükseleceği uyarısında bulunuyor.